Hayırlı sabahlar Ramiz amca.
Hayırlı sabahlar.
O kadar çok yakışıklıydı ya. Bana gülümsedi, gördün mü?
Sağ olasın Mustafa. Koy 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 şöyle. Koy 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 şöyle yanda. Hadi. Sütçü! Mustafa. Bak sana ben ne diyeceğim.
Buyur Ramiz amca.
Şu sütü verin. Şöyle. <laughs> Bak Namık, yeğenim Namık.
Namık. Namık.
Ya.
Hoş geldin.
Ha. Hoş bulduk. Haydi bakalım. Şimdi bak ne diyeceğim sana. Senin bir kızın var.
Benim.
Evet. Niçin olmasın? Senin yaşındayken Hatice ip atlaydı, Vahide de kundaktaydı.
Yok yok. Tuhaf geldi de bir an.
Ha.
Sen anlat Ramiz amca, anlat.
Anlat, gelmesin, gelmesin. Şimdi senin bir kızın var. Kızını seven birisi var. Ama o birisi fakir birisi. Çok fakir birisi. Kızını seven öbürüsü var. Öbürüsü çok zengin birisi. Şimdi sen ne yaparsın? Kızı zengine verirsin. Niçin verirsin? Rahat etsin. Ama kız der ben severim fakiri. Hadi bak fakiri. Ben mutsuz olurum zenginle der. E sen de düşünürsün taşınırsın. Kızım zenginle mutsuz olacak yine. Evlensin sevdiğinle dersin. Değil mi? Ha. Kız sana gelir ne söyler? İstemem ben o fakiri der. Onunla da evlenmez. İstemem der. Hadi çık bakalım işin içinden.
Ramiz amca.
Söyle.
Hatice'den bahsediyorsun değil mi?
Yok ben ne Hatice'si, ben farz-ı muhal temsil misal söylerim.
Ramiz amca.
Söyle.
Bana soracak olursan bu meseleyi kızınla bir konuş derim. İşin aslı astarı neymiş iyice bir öğren. Belli ki işler Arap saçına dönmüş.
O Arap'ı bir yakalarsam. Kaldır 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 kaldır. Ha, hadi bakalım. Hadi gel gidelim.
Nay şinanay nay şinanay. Ay sağlığımıza. Şimdi getiririm şimdi. Oo sütçü Ramiz Efendi. Dişini çıkarayım mı geldin?
Yok yok istemem istemem dişim.
Gel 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 Ramiz Efendi.
E, ya bırak istemem derim.
Hadi gel derim sana,
Çürük
Allah Allah.
gel.
dişin mi var?
Ee, var ama sırası değil. Dişimle bozdu. Bırak derim be. Bırakın be.
Hadi Ramiz amca
Gel diyeyim ben ya.
İstemem be.
korkma.
Allah Allah.
Aa, yapmayın be.
Ya, ya Ramiz amca korkma.
Ya istemem derim dişimi.
Bir birden çıkarırım birden.
Allah Allah. Be.
Gel gel
İstemem derim
Korkma Ramiz amca
diyeyim sana.
be.
korkma.
Ya bırakın dedim Allah. Ne oldu be? Aa, gidiyor adam. Aa, ya bir şeyler yapalım. Bir şeyler yapalım.
Sakin ol Ramiz amca. Dede.
Ey.
Dede. Dede iyi misin?
Böyle nefesi daraldı, düştü.
Sakin ol. Dede, dedeciğim. Nabız. Nabız yok.
Ne? Yok mu? Ee, adam gitti. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dede. Ne yapıyorsun sen? Sakin ol, güven bana. Dede.
Canlandı.
Tanrı'ya şükürler olsun.
Şükürler olsun. Az daha gidiydi. Hatta gitti geldi.
Tütün kullanıyor mu?
Kullanmaz mı? Fosur fosur.
Belli ki içki de içiyor.
Lekır lekır.
İçerim. İçerim. Getirin.
Horoz ölür, gözü çöplükte kalır. İçmeyeceğim. Sonra, sonra hadi içerim der. Sonra ben.
Bundan sonra tütün yok. İçki hiç yok. En az bir ay yataktan kalkmadan istirahat etmesi lazım.
Duydun mu dede?
Duydun mu? Can boğazdan gelir, boğazdan da gider derler. Boğazına hakim olacaksın Baytar Efendi.
Bu dediklerimi dinlerseniz çabucak iyileşir. Merak etme Alex.
Haydi bakalım Namık.
Şimdi gelin dede.
Çok sağ olasın Namık. Dedemin hayatını kurtardın.
Sen sağ ol Alex. Bir müddet yanından ayrılmasan iyi olur.
Dedene iyi bak ha Alex. Haydi bakalım.
Olur Ramiz Efendi.
Haydi haydi. Helal olsun be. Kurtardın adamı.
Benim mesleğim bu Ramiz amca.
E, tıbbiyede mi üretirler bunları?
Evet.
Ha. Göksüne bastırınca korkup çökecek içeri. <laughs> Nasıl yaptın?
Tıbbiyede yabancı bir hocam vardı. Fransız. O öğretti. Çok yeni bir usul. Açıkçası ben bile şaşırdım işe yaramasına.
Yaradı yaradı. Adamı kurtardın baştan. Haydi.
Ramiz amca.
E, söyle.
Şu Dilaver'e uğrayalım mı?
Aa, uğrayalım, uğrayalım. Uğrayalım. Haydi yürü Namık. Aslan Namık.
A T V YouTube kanalına abone olmak için tıklayın.